Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ezel. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber bu dünyada tek misin öyle bir şey vardı, onu oynayacağız. Başlangıç diyor. Oyun olarak kaydediliyor falan filan. Ben bu oyuna başlarken siz de videoyu like atıp kanala abone olursanız çok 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 sevinirim ve beni desteklersiniz. Bu oyunu hastalığı seslendirmen olarak giriyorum şimdi. Bu oyunu hastalığı sırasında sıra dışı bir rüya gören bir kişinin anlattıklarından esinlenerek geliştirdik. Birçok görüntü ve bu durum hikayeden alınmıştır diyor. Hastalığı olan bir kişi bunları anlatmış. O zaman oyunumuza geçelim. Rüyadan kaynaklı falan filan herhalde. Büyük ihtimalle ben durdurur size okurum çünkü mal gibi okuyorum böyle. Şu an bir tren raylarındayız. Bir rüyaydı diyor. Bu bir rüyaydı diyor. Kaçınılmaz bir çarpışma bekliyordum. Şimdi. Bu arada benim kanalımda Granny'den başka hiçbir korku oyunu yok. 150'ye yakın bir şey var. Uyan.
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
150'ye yakın video var ama Granny'den başka hiç korku oyunu yok. Ben de hemen bunu indirdim. Buralar sadece anıları parça tarafından hareket edebiliyorum. Ama kabustan çıkamıyorum. Böyle yürüyebiliyoruz. Sağa sola gidebiliyoruz. Şu an bir trenin içindeyiz. Bir çarpışma sırasında buraya geldik. Bir kabin var. Bu pencere bir kapıya benziyor. Onu dört anahtarı açıyor. Ha, burası kapıya benziyormuş. Dört anahtar açıyormuş. Uyan. Gözümüzü kapattık ve uyan dedik. Uyandın mı? Geliyor mu? Rüyamın içinde kilitliyim, bence de öylesin. Bir beni karanlıkta yönlendiriyor. Nereye gidiyoruz? Bunların hepsi bana tanıdık geliyor. Sana tren niye tanıdık geliyor ama ya? Uyanmak için küçük küçük kapıyı açmalıyım. Ne vahiy mi? Nereden biliyorsun? Anahtarlar buradaydı. Neresi burası? Onları bulmalıyım. Tamam, oyunu bana ver artık da bulayım hemen 2 dakikada. Aa, direkt buraya ışınladı, iyi lan. Şurayı gösterdi bize tam olarak. Burada kimse yok mu? Yok, var, saklanıyor. Nesneleri incelemek için ekranın sağına dokun. Nasıl anlamadım ama. Çanta var, ayarlar var. Kilitli. Bu ne? Açtık burayı. Telefon sesi geliyor lan.
Tamam, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradan ilerliyorduk moruk, tamam mı? Bakayım, burada bir tane kapı vardı. Bu kapı sanırım kilitli diye tahmin ediyorum. Ellerimle çıkaramam diyor. Artırabilirim. Bu da yine testerenin bisikleti gibi. Şimdi ilk önce ileriye bakalım. Aha, dur, kodu gördük. Bir daha bakalım koda. Böyle tamam. Git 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 git. Böyleyim amına koyayım. Heh, tamam oldu. Aha, oradaki kapıyı açtık herhalde. Aynen. Bir şey açıldı. Bu ne? Gene bulmacayla ilgili bir şeyler gösterdi bana. Kafayı yersin moruk ya. Koş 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 koş. Koşmalı olsaydı keşke. Anahtar bulduk bir tane. Bu Vestiyer'in anahtarı diyor. Vestiyer. O ne la? Buranın anahtarı mı acaba? Çıkmaz yola benzemiyor. Şöyle git. Bu sahnedeki kişi kim? Bak üstüme bir anda atlarsan onu rahatsız etmek istemiyorum. Şşş. Harbi bir insan var ha. Omuzlardan belli.
Haydi haydi okey.
Yeni arabamı çarptım. Lan Enes Batur gibiyim.
Arabam dip basık Kasiste yılan gibiyim. Görenler soruyor bu abi biri mi, bu abi biri gibiyim.
Şimdi o geriye dönüyoruz. Yüksek ihtimal oralardan bir tanesinin anahtarı. İki tane kapalı kapı vardı konuşabilsem. Buranın anahtarı mı? Aynen buranın anahtarı. Hop açtım. Şimdi şuralardan incelemeye başladım. Burada ilginç bir şey yok diyor. Tamam. Ne yazıyor burada? Burada ters giden bir şey var. Ama sanki düz bir yerdesin de burada bir tek ters gidiyor. Mektup mu o? Mektup, mektup içinde. Mektup zarfının içinde. Paltonu ortak ev asıyorsun.
Astım ya, palto asıyoruz herhalde. 11 yazıyor. 11 aklımızda kalsın. Kimi arayacağımı bilmiyorum. Ara 112'yi.
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya. Allah'ın Kur'an'ın varsa ya.
11 numara hala aklımızda kalsın. Bura kilitli mi değil miydi? Bir bakış hissediyorsun ama kimseyi göremiyorsun. Ne görüntüleyin. Tamam. Bacını s**ler gitti. Bu asansör kapısı çizilmiş. Ay bakmayı unuttum yanlışlıkla. Atlaya tıkladım. Şimdi 2 saat arayacağız. Ne arayacağız çok merak ediyorum. Sıradan bir kitap. Şimdi ne yapacağım? Bitti artık benim için. Aha 11. Bulduk. Aha buldum. Buraya mı koyacağım? Hadi buraya koyayım ya. 11'i buldum ama bunu ne yapabilirim bilmiyorum. Garip bir ses geliyor. 11'i burada. Paltomuzu asmıştık buraya. Daha hala bilmiyoruz kimi arayacağımızı. Tamam şimdi gidelim şuraya doğru. Tekrardan buralarda bir yerlerde bir şey arayalım. Garip bir sesler geliyor ama olur öyle şeyler. Bu burada değildi bak, sana söyleyeyim mi? Bu burada olmadığına yemin ediyorum. Bak her şeyimin üzerinde yemin ederim onu. Orada olmadığına. Dur hayalet oradaydı. Tam niye korktum bilmiyorum ama. Kilit takamıyoruz bunu. Şeyin anahtarıydı. Aa, buraları görmüştük lan. Burayı görmüştük de nasıl yapmam? Ananı satayım, yanlışlıkla yaptım. Sen o bununla ilgili bir şey var mı burada? 11 yazıyor. Bunu görmüştük bir yerde. Ananı satayım, bak gene korktum.
Aa, şifresi var, bir dakika. 2 kere yukarı diyor. Bir kere öyle, bir kere yukarı. Oldu mu? Heh, oldu. Tamam, hadi gidelim şimdi. Baba çözdü bu koyunu ya. Alttan atar gibi bir şey gördüm sanki ama. Yok, yanlış görmüşüm. Hadi gidelim. Koş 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 koş. İp çekiyor. O ipi gördüm. Anasını sik.
Sadece bilir. Annen yanıma gelir, donum indir. Hey dostum, birazcık ittir. Anneni siktim.
Kim yapıyorsa şunu düzgün yapsın. Bak ip mip gördüm orada. Yanımda biri dolaşıyor. Fark ettim onu, ben de fark ettim. Ama tehlikeli olduğumu hissetmiyorum. Çünkü rüyadayız. Tamam mı? Ama rüyada ölürsek gerçekte de ölebilirsek. Bir çeşit bir mekanizma. Zaten mekanizmadan başka bir şey yok ki. Neyse. Aa, 11 oraya yerleştireceğiz. 11 oraya yerleştireceğiz. 11 buraya yerleştir. Gene açtık kapı mapıları, bir yerleri açtık amına koyayım gene. Bu ne, radyo mu bu? Kapı açıldı. Kapılar kapandı, geri dönüş yolu kalmadı. Tamam, burada yaşarım ben ya. Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Rende'ye benziyor. Alper Rende geldi. O zaman bu bölümü bir dahaki videoda yapalım. Çünkü bayağı bir uzun oyuna benziyor. O zaman arkadaşlar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Bye bye.